İdil bak yapma. Bu olay büyür, kapanmaz kolay kolay.
Ben de onu istiyorum zaten. Büyüsün, kapanmasın, sonuçları herkes için ağır olsun.
Ya kızım sen delirdin mi? Fırat Onur'u mahveder. Sonra Onur sana sarar, sen de bitersin.
Kızım saçmalama ya. Onur kim ki? Hem nereden öğrenecek benim gösterdiğimi? Fırat gidip kız gibi İdil senin fotoğraflarını çekmiş, kız kardeşimi öpmüşsün mü diyecek.
Ne olur sanki eskisi gibi olsak. Şahane bir gruptuk biz ya. Uğraşmayın artık birbirinizle.
Eskisi gibi ha? Bir şey eksik ama. Cenk. Ne yapacağız onu? Eski İdil bitti artık. Yeni, bambaşka bir İdil var karşında. Hem senin de Onur'un oyununa karıştığını unutmadım. Eğer üzerime daha fazla gelirsen sıra sana da gelir.
Hemen sileceksin o fotoğrafı.
Hadi ya. Silmezsem ne olacak?
Eğer silmezsen Onur'un bile bilmediği bir sırrı kendime saklarım. Avcunu yalar, meraktan da çatlarsın.
Kızım bırak hadi pazarlığı, söyle bakayım neymiş sır? Uyduramadı bir şey. Saf.
Tamam, tamam söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Ama önce fotoğrafı sileceksin. Eğer o fotoğrafı silmezsen okuldan atılma pahasına bile olsa seni parçalarım.
Saçma sapan bir şeyse silmem. Sen önce söyle.
Hikmet Bey Onur'un öz babası değilmiş. Ne? Kızım bağırma sana.
Saçmalama ya, öyle şey olur mu? Uydurma.
Ne uydurması be? Böyle şey uydurulur mu? Değilmiş işte. Ayrıca Onur'un da haberi yok.
Sen ciddisin.
Hiç olmadığım kadar.
Peki nereden biliyorsun bunu? Nereden? Kim söyledi sana?
Önce gözümün önünde fotoğrafı sileceksin. Ondan sonra anlatırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.